Merhaba YOLCUTV izleyicileri. Yeni bir Tarihin İçinden programında sizlerle birlikteyiz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bugünkü programımızı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık meşalesini yaktığı ve kahramanlık destanının sonucunda imzalanan Mudanya Mütareke Antlaşması'nın yapıldığı yer olan Tarihi Mudanya Mütareke binasının önünden gerçekleştiriyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisini belirleyen 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile ülkemiz her türlü işgale açık bir duruma geliyordu. Çünkü Mondros Ateşkes hükümleri galip devletlere gerekli gördükleri her yeri işgal etme hakkı tanıyordu. Ülke işgale uğrarken padişah için önemli olan saltanatın, halifeliğin ve hanedanın selametiydi. Bu antlaşma çok ağır koşulları içerirken İstanbul hükümeti ileride yapılacak barış görüşmelerinde bu koşulları hafifletebileceğini umuyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hemen ardından işgaller başladı. Bu antlaşmanın 7. maddesine göre İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durumu bahane ederek istedikleri bölgeleri işgal edebileceklerdi. Boğazlar İngilizlerin kontrolüne geçti. İngilizler Çanakkale, Musul, Batum, Antep, Konya, Maraş, Samsun, Bilecik, Merzifon, Urla ve Kars'ı işgal ettiler. Fransızlar ise Trakya'daki demiryolunun önemli istasyonlarını Dörtyol, Mersin, Adana ve Afyon istasyonunu işgal ettiler. İngilizler tarafından işgal edilen Güneydoğu'daki bazı iller daha sonradan Fransızlara terk edilmiştir. İtalyanlar ise Antalya, Kuşadası, Bodrum, Fethiye ve Marmaris'i işgal ettiler. Konya ve Akşehir'e de asker yolladılar.
Mondros Mütarekesi'nin Doğu Anadolu'da 6 vilayetin Ermenilere bırakılacağına ilişkin maddesi Ermenileri harekete geçirdi. Ermeniler kurdukları alaylarla Doğu Anadolu'da yayılmaya ve bölgedeki Türklere zulüm ve baskı yapmaya başladılar. Kozan, Osmaniye, Mersin ve Adana'ya Fransızlarla birlikte Ermeni çeteleri de geldi. Yunanlılar kendilerine vaat edilen Ege bölgesini ele geçirmek üzere İngiliz, Amerikan ve Fransız savaş gemilerinin koruması altında 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgale başladılar. İzmir'in işgaline tepki olarak gazeteci Hasan Tahsin tarafından düşmana atılan ilk kurşun Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallerin başlamasına karşılık Padişah ve Osmanlı hükümeti işgallere karşı ses çıkarmamışlar, orduyu geliştirip güçlendirmeye çalışmamışlar, sadece kendi çıkarlarını düşünmüşler, çekingen ve korkak davranmışlar, ülkeyi içinde bulunduğu durumdan kurtarmak için hiçbir tedbir almamışlardır. Kurtuluş Savaşımızda işgallere karşı ilk silahlı direniş Güneydoğu Anadolu'da Fransızlara karşı başlamışsa da ilk Kuvayi Milliye Hareketi Batı Anadolu'da Yunanlılara karşı oluşturulmuştur. Hal böyleyken Yunan birliklerinin İzmir'i işgal etmesi ve Anadolu içlerine ilerlemeye başlamasına seyirci kalan Osmanlı hükümetinden artık hiçbir şey beklenemezdi. 19 Mayıs 1919'da Atatürk Samsun'a çıkmıştır. Ardından Amasya Genelgesi yayımlanmış, daha sonra Erzurum ve Sivas Kongreleri gerçekleştirilmiştir. İstanbul'un işgal edilmesi ve Meclis-i Mebusan'ın kapatılmasıyla Osmanlı yönetimi çökmüştü ve padişah İtilaf devletlerinin esiri haline gelmişti. Böyle bir durumda ulus kendisini yönetmeye başlamalıydı. Bu durumda ulusu temsil eden, ulus adına karar veren yetkili organa ihtiyaç vardır. Bu da yeni bir meclistir. 23 Nisan 1920'de 338 milletvekilinin katılımı ile TBMM açıldı.
Osmanlı Devleti ile İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Ermenistan, Belçika, Yunanistan, Hicaz, Polonya, Romanya, Sırp, Hırvat, Sloven ve Çekoslovakya devletleri arasında imzalanan Türk'ün Ölüm Fermanı olarak bilinen Sevr Antlaşması 10 Ağustos 1920'de imzalanmıştır. TBMM'nin Sevr Antlaşması'na tepkisi çok sert olmuş, bu antlaşmayı imzalayanları ve onaylayanları vatan haini saymaya karar vermiştir. Doğu Cephesi, Güney Cephesi, Batı Cephesi, 1. 2. İnönü Savaşları ve son olarak Sakarya Meydan Muharebesi Savaşları verilmiş, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile Anadolu'nun sonsuza kadar Türk yurdu olarak kalacağı bütün dünyaya kanıtlanmıştır. 11 Ekim 1922'de imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın ardından 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Antlaşması imzalanmış ve yeni Türk Devleti tüm dünyaya kabul ettirilmiştir. Böylece Türkiye tüm sömürge uluslara örnek olmuştur.
Birinci kılıca su veren usta. Hakkı, yiğitliği, sevgiyi bu kılıcın kabzasına işlemiş tek nakışta. Birinci kılıçla dövüşen yiğit, vur ki anandan emdiğin süt helal ola. Birinci kılıçla dövüşen yiğit, vur ki gelinler, çocuklar ağlamaya. Birinci kılıçla dövüşen yiğit, vur ki önü al önlüklü yüzü peçeli hanım kızlar nişansız kalmaya. Vur ki anam babam.
Bizim süvarimiz amma da ata biner. Ayağı yere değer, başı göğe değer. Bizim piyademiz yola yeğin gider. Bastığında toprağı ezer. Bizim topçumuz narası, hay babam hay, gülleden beter. Sadıçlarım, sizin gibi yiğitler oldukça bu millet yaşar. Düşman koymuş meydanları kaçıyordu. Kattı Kemal Paşa'nın ordusu düşmanı uğruna. Pişman etti anasından doğduğuna. Çevirdi Sakarya, çevirdi süvariler. Ver yansın etti topçu, ver yansın etti piyadeler. Kattı Kemal Paşa'nın ordusu, sürdü gitti. Yetiştikçe vurdu düşmana. Hain düşman, sarhoş gibi sallana sallana 15 günde İzmir'i dar buldu. Ölen kurtuldu, sağ kalan teslim oldu. Kaçtı gemiler, alnı sargılı, kolu sargılı, boynu sargılı. Ahmetler, Bekirler, Aliler, Mahmutlar, Kazımlar, İsmailler peşlerinden yettiler. Diz çöküp kordon boyuna, ta yürekten çekip tetiği, gemilere yaylım ateş ettiler. Bu ne inanç ki Gazi Paşa, atının teri kurumadan sürüp gittin yeni yeni savaşların peşinde. Sana borçluyuz ta derinden. Çünkü yurdumuzu sen kurtardın. Hasta, yorgun düşmüştük. Yaralarımızı iyice sardın. Yiğittin, inanç doluydun, yapıcıydın. Sanatkardın, denizler kadar engin. Kimsenin görmediğini görürdü, sevgiyle bakan gözlerin. Dedin ki bu millet, bu büyük millet, yüzyıllar hürriyeti sen yaydın içimize. Halkçıyız dedin halk içinden. İnançla hür yetiştirdin bizi. Borçluyuz sana ta derinden. Devrimlerle yüceltti, çok yüceltti bu milleti bu temiz ellerin. Sana borçluyuz ta derinden, en büyüğü Mustafa Kemal'lerin. Davullar zurnalar dövende, biz seni hatırlarız. Binip trene gezen de, biz seni hatırlarız. Önce adını öğrenir çocuklarımız, eli kalem tutup yazanda. Binler yaşa, yurdumuza hizmeti büyük, Kemal Paşa. Ölümsüz insan, şanlı Atatürk.
Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.